Hayırlı Ramazanlar. Hepinize bereketli, böyle bolluk, sevgi dolu bir ay diliyorum. Sahurda başka ne yiyoruz ki? Konumuz oruç ve biz, yani hem reaktif hipoglisemisi olanlar için konuşacağım hem de hiçbir rahatsızlığı olmamasına rağmen oruç tutanlar için tokluğu ne kadar uzun süre sağlayabiliriz? Ya da iftarda ne yemeliyiz, sahurda ne yemeliyiz? Neden kilo alıyoruz ya da nasıl kilo veririz? Yok yani şu an sadece yaşayacak kadar enerjim var. Düşünemiyorum, durdum. Hepsine değinip bitirelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Reaktif hipoglisemi hastaları tabii ki oruç tutabilir. Çünkü bizimki tip 1 diyabet gibi böyle insüline bağlı bir yaşam değil. Doğal olarak bu insanlar oruç tutamaz gibi bir durum söz konusu değil. Tutabiliriz. Ama şöyle dikkat etmeniz gereken konu şu: son 6 ay içerisinde reaktif hipoglisemi geçirmişseniz, gerçekleşmişse bu durum, takibini yaparak oruç tutmanızda fayda var. Gün içinde bir kanınıza bakın, ara ara kan şekerinin ölçümünü yapın. Bir bakın bakalım vücudunuz oruca nasıl tepki gösteriyor. Şimdi sahurla başlayalım. İstiyoruz ki uzun süre aç kalacağımız için uzun sürede tok kalalım. Ve bunun için 3 tane hususa dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle ki birincisi yağlı proteinlerle beslenmek. Çünkü mideyi geç terk eden makro grubu protein ve yağlardır. Yağlı proteinler aynı zamanda gerek kas gelişiminde, gerek onarımda, gerek sindirimde bayağı etkili olacaktır. Sindirimi bayağı yavaşlatacaktır. Bizi uzun süre tok tutmak için fayda sağlayacaktır. Bu bir. İkincisi tuzu neredeyse kesmek. Düşebilecek en basit düzeye indirmek. Çünkü tuz suyu tutar. Vücudun suya ihtiyacı var. Kanın sulanmasına, yoğunlaşmamasına ihtiyacı var. Su birçok dengeyi koruyan bir yapıdadır. O yüzden vücudunuza suyu verin. Suyu ihmal etmeyin, proteini ihmal etmeyin. Bu ikisine mutlaka özen gösterdiğinizde uzun süreli tokluk sağlayacaktır. Ve üçüncü seçeneğimiz karbonhidrat tüketimine dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle ki şekerli karbonhidratlardan, şekere daha çabuk dönüşebilecek nişasta grubu karbonhidratlardan uzak durmanız gerekir. Şimdi evet, bizde reaktif hipoglisemi var. Zaten bu karbonhidratları tükettiğimizde şekerimiz hızla yükseliyor ve olduğu gibi düşüyor. Elimiz ayağımız tutmaz hale geliyor. Bu bizim için böyle. Ama zaten sağlıklı bir insanlarda eliniz ayağınız gitmez ama siz de çok çabuk acıkırsınız. Çünkü kan şekerinizde ani yükseliş ve ani düşüş gerçekleşir. Bu da sizi acıktırır. İkincisi karbonhidratlara lif, posa, bu değerler yüksek şekilde tüketebilirsiniz. Bunlar neler olur? Sebzeler olur, yeşillikler olur vesaire. Bu şekilde tükettiğinizde de evet mideyi erken terk etmiş olur ama böyle lif içeriği yüksek besinler tüketmek demek bağırsaklardaki emilimi yavaşlatmak demek. Kan şekerinizi dengede tutmak demek. Karbonhidrat alımına da dikkat ederseniz bunda da bir sıkıntı yaşamazsınız. Tokluğunuzu uzun süreli hale getirebilirsiniz. Peki neler tüketebiliriz?
Şöyle ki mesela yumurta, en basitiyle yumurtayla başlayalım. Yumurta protein grubudur ama üstünde biraz zeytinyağı gezdirirseniz yağlı bir protein elde etmiş olursunuz. Mideyi geç terk edecek bir besin. Onun dışında tuzsuz yoğurt tüketebilirsiniz, tuzsuz peynir tüketebilirsiniz. Bunların hepsi protein grubudur. Kara buğday ekmeği tüketebilirsiniz. Tam tahıllı da tüketebilirsiniz ama kara buğdayın şöyle bir yapısı var. Ne kadar karbonhidrat yapıda da gözükse de aslında kara buğday diğer tahıl gruplarına göre güzel bir proteine sahiptir. Ve siz bu ekmeği yaparken ekşi maya kullanırsanız, yumurta kullanırsanız, ne bileyim yoğurt kullanırsanız içine eklerseniz bayağı proteinden zengin bir ekmek tüketmiş olursunuz. Yani ekmek, peynir, yoğurt, ne bileyim yumurta, bunları bu şekilde tüketebilirsiniz. Fıstık ezmesi, normalde fıstık ezmesi şekersiz ev yapımı bal ile yapılan fıstık ezmeleri ya da doğal tatlandırıcılarla yapılan fıstık ezmelerinin herhangi bir zararı yok. Fakat şu an biz oruçta olduğumuz için ve tokluğu uzun süre sağlamak istediğimiz için yani en fazla çok canınız isterse bir tatlı kaşığı ev yapımı fıstık ezmesi şekersiz biçimde tüketebilirsiniz. Tuzsuz yer fıstığı tüketebilirsiniz. Bu da yağlı protein grubundandır. Yani ceviz tüketebilirsiniz. Sahurlarda genelde akşamdan kalma yemekler de yeniyor. Hadi diyelim ki yediniz. Yemeklerinizin yine dediğim gibi uzun süre aç kalacağınız için protein ağırlıklı olmasına özen gösterin. Mesela yeşil mercimek proteini zengin bir besindir. Brokoli, bunları tüketebilirsiniz. Daha böyle lif içeriği yüksek gıdaları tüketebilirsiniz. Eğer akşamdan kalma, iftardan kalma yemeği yiyecekseniz. Çünkü bazen öyle oluyor ya hani. Onun dışında yulaf ezmesi tüketebilirsiniz. Bu da gayet proteini yüksek bir besindir. Bakıyorum. Dın dırın dırın dırın. Yok yani şu an sadece yaşayacak kadar enerjim var. Düşünemiyorum, durdum. Mesela menemen falan tüketen oluyor. Şimdi şöyle, domatesler ısıl işlem gördüğünde şekerini açığa çıkartır ve menemen aslında kana çabuk karışabilecek bir şey haline dönüşebilir. Bu yüzden evet içinde protein var. Protein ona duvar örse ama yine de tatlı kalıyor işte. Daha böyle otsal şeylere yumurta kırabilirsiniz. Bunların dışında yulaf unu ve karabuğday unundan kendinize pankek ya da krepler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi şeker ve tuz yok. Yani tuzu minimal kullanabilirsiniz ama şekeri komple çıkartın. Ballar, reçeller, pekmezler, bunları komple çıkartıyoruz sahurdan. Çünkü bunlar kana çabuk karışan gıdalardır. O yüzden bunları tüketmiyoruz. Bizim kan şekerinin makul düzeyde yükselip makul düzeyde iniş yapması gerekiyor. Yani o dengeyi korumamız gerekiyor. Bu yüzden bu tarz gıdaları çıkartıyoruz.
Onun dışında biz sahurda ne yiyorsunuz ki başka? Ne yiyebilirsiniz ya da aklıma gelmiyor. Çünkü gerçekten mutfağımız çok zengin, besinlerimiz çok zengin. O yüzden olur da aklınıza bir şey takılırsa sorarsınız. Ama ana tema şu: yağlı proteinler tüketmek, tuz oranını minimuma düşürmek, su dengesini korumak açısından ve şekerli gıdalardan, şekere çabuk dönüşebilecek gıdalardan uzak durmak. Şimdi gelelim kilo alıp kilo verme kısmına. Şöyle ki sahurunuzda yemek yedikten sonra yatmak, özellikle de protein ve yağ grubuyla besleniyorsunuz tok kalmak için ve direkt uyuduğunuzda o yedikleriniz sizde kalır. Acı ama gerçek. Çünkü vücut tam sindirimdeyken siz uyuyorsunuz. Uyumak demek organlarınızın daha yavaş çalışması demek. Ve o sizde kalıyor arkadaşlar. Sindirimi tam anlamıyla yapamıyor, vücut daha sağlıklı yapamıyor ve kendini dinlenmeye alıyor. Kilo alıyorsunuz işte. O yüzden ne yapacaksınız? Eğer bu kadar şey böyle yumurtalar vesaire bunları tükettiyseniz yemek yedikten 2 saat, 1,5 saat uyumamaya özen gösterin ki vücut sindirimini tamamlasın. Eğer sahurdan sonra yatıp uyuyacaksanız beslenmenizi değiştirmeniz gerekiyor. Aldığınız proteinlerin bu kadar ağır sindirilebilir olmaması gerekiyor. Şöyle ki daha sindirimi kolay besinler tercih edeceğiz. Mesela yarım yağlı süt, tam yağlı süt fark etmez. Bunu yulaf ezmesiyle birleştirip tüketebilirsiniz. Et suyuyla yapılmış bir çorba içebilirsiniz. Ama burada kastettiğim et suyu kesinlikle bulyonlar vesaire değil. Ev yapımı olsun. Bizzat kendiniz kaynattığınız etin suyu olsun. Yoğurt tüketebilirsiniz. Böyle tuz oranı daha düşük. Ne bileyim bu yoğurttan ayran yapıp içebilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız su için. Çünkü su tokluğu sağlar. Vücudun o dengesini, işleyişini kolaylaştırır. Yani daha böyle zinde tutacak bir şey olur sizin için. O yüzden sıvı alımına özen gösterin. Eğer hemen yatacaksanız söylüyorum bunu. Ya da yetişememişsiniz, ucu ucuna yetişip kalkmışsanız söylüyorum, su için. Evet, gelelim sahur ve iftar arasındaki o ana. <laughs> Yani şöyle ki hep söylüyorum, ibadette rahmet vardır, ibadette şifa vardır. Yine şifamızı bulduğumuz anlara giriş yapıyoruz. Yani vücut sindirimini yapıyor, dağılımını yapıyor, atığını fazlalığını bir kenara bırakıyor. Ve artık onarması için, kendini yenilemesi için bir zaman var. Çünkü hala ona yemek göndermiyorsunuz ve artık kendini onarmaya geçebilir. Yani vücudunuz 11 saat, 12 saat, 13 saatin üstünde gibi bir sürede artık kendini onarmaya başlar. Hatta bu yüzden sırf vücut sağlığınız için bile ara ara oruç tutmanız, ara ara kendinizi bir 13 saat kadar aç bırakmanız söylenir. Çünkü organların da kendini yenilemeye ihtiyacı var. Bu süre zarfında kaslar kendini onarır, dokular kendini onarır, hücreler kendini onarır, gençlik hücreleri artar, iyi olan hücreler kendine gelir, artar. Yani gerçekten içerisini büyük bir mekanizma gibi düşünün. Bir şeyler sürekli çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Bakımı?
Bakımını siz yapacaksınız işte. Yani ne kadar zorlansanız da aslında aç kalmanızda bile bir mucize, bir şifa var. Evet, gelelim iftara. Ne yiyebilirsiniz? Öncelikle vücudunuza ilk alacağınız şey hemen yemek olmasın. Bir su için. Bir kan akışınız normale dönsün. O kandaki yoğunluk bir dağılsın. Ne bileyim bir tokluk. Zaten su aynı zamanda bir tokluk hissi de verir. Doğal olarak böyle hopur hopur saldırmazsınız. Midedeki o buram buram asitlenmeyi de biraz normale çeker ve yedikleriniz sizi rahatsız etmez. Hemen şişmez mideniz böyle. Onun dışında vücuda su kaybettiği suyu yerine bir koyarsınız. Vücudumuzu bir işleyişine kavuşturalım. Yemeğe hazırlayalım. O yüzden bir bardak bir su içelim. Onun dışında çok böyle canınız tatlı çektiyse hurmayla, çok böyle tuzlu çektiyse zeytinle başlayabilirsiniz. Ama zeytinin hurmadan daha faydalı olduğu söylenir. Seçim sizin. <laughs> Gelelim yemeklere. Böyle bir çorba içerek de vücudunuzu bir yumuşatırsınız. Artık yemeğe daha böyle katı, daha zor sindirilecek şeylere yavaş yavaş hazırlamanın başka bir yoludur bu. Ama çorbadan sonra hemen yemek de oydu buydu hemen bir böyle devam etmeyin. Sofralarınızda salatalarınız olsun. Yani onların içine sirke, limon ekleyin. Bu tarz asitler sindirime yardımcı olacaktır. Çünkü dediğim gibi uzun süre aç kaldığımız için bir anda bir şeyler yemek hazımsızlığa sebep olabilir. Hazmetmeyi kolaylaştırmak için, ona destek olmak için sirke, limon gibi asitleri de kullanabilirsiniz. Bunları salata yoluyla vücudunuza alabilirsiniz. Bu yüzden çorbanızı içerken, yemeğinizi yerken ara ara salata yemeyi de unutmayın. Yemeklere geçecek olursak yine böyle bir anda kan şekerinizi yükseltecek yemekler değil de daha böyle bakliyat türü yiyecekler tüketebilirsiniz. Kana biraz daha geç karışan, daha böyle sindire sindire yavaş yavaş. Çünkü bu sefer bir anda yiyeceksiniz, birkaç saat sonra yine acıkacaksınız. Sonra niye Ramazan'da kilo alıyoruz? Alırsınız işte bu yüzden. Yani sahurda da iftarda da her türlü nişastaya daha çabuk dönüşen gıdaları çok çok tüketmemeye özen gösteriyoruz. Özellikle sahurda neredeyse hatta hiç tüketmiyoruz. İftarda da minimum düzeyde tüketebilirsiniz. Yine yeşillikleri, sebzeleri sofranızdan eksik etmeyebilirsiniz. Bu tarz beslenebilirsiniz. Yemeklerinizi yeşillikler üstünden, ne bileyim bir fasulye, lahana yemekleri vesaire. Bu şekilde yapabilirsiniz. Pilava gelecek olursak pirinç pilavı tüketmek yerine bulgur pilavı, karabuğday pilavı, kepekli pirinç, siyah pirinç, basmati pirinç gibi pirinçler tüketirseniz de yine kan şekerinizi daha yumuşak yükseltmiş olursunuz. Çünkü uzun süre açız ve bir anda vücuda yemek aldığımızda her şey bayram. <laughs> O yüzden daha çok yemek, daha çok yemek istiyor olabilirsiniz. Ama bunu dengelememiz gerekiyor. İşte onları da bu besinlerle dengeleyeceğiz. Şöyle yemeklerinizden bir saat sonra Kendinize bir yeşil çay içebilirsiniz. Daha böyle o da sindirime biraz yardımcı olacaktır. Beslenmenizin üstüne iyi gelecektir. Daha böyle bir bitki çayı olur. Ne bileyim bir meyve tüketebilirsiniz. Bir böyle yoğurt tarzı besin tüketebilirsiniz. Bunları tüketebilirsiniz. Ama meyveleri hemen tüketmemeye özen gösterin. Yani sofradayız, yemeğimizi yiyoruz. Hani hadi meyveye geçelim olmasın. Çünkü meyve gıdanın kendi asitleriyle birlikte fermentasyon gerçekleştiriyor midede ve hani böyle meyve yedikten sonra tatlı tatlı uykunuz gelir. Sebebi odur. Mayalanma başlamıştır içeride <laughs> ve bu sizde böyle hafif hafif şekerlenme yapar. Bu yüzden meyveler asidiyle gıdaların asidini çarpıştırmayın içeride. Meyvelerinizi bir saat sonra tüketin. Yemekten sonra. Belki 2 saat. Vücudunuzun sindirimi için daha sağlıklı olacaktır. Yani vücudunuza tamam ne atarsanız atın sindiriyor ama kimini zor sindiriyor, kimini daha böyle kolay kolay, daha parçalıya, daha tane tane sindiriyor. Yani vücudunda canı bir tane, yani kendinize biraz özenin. İyi bakın. <laughs> Yani şöyle bir düşünüyorum, başka ne anlatabilirim, neye değinmedim acaba diye. Yani sahur, arada geçen süre iftar. Sahur, arada geçen süre iftar. Bu bir döngü. Döngü bu kadar. O yüzden herhalde değindim. Ya önemli olan dediğim gibi kana çabuk karışacak, o kan şekerinizi daha hızla yükseltecek şeylerden biraz uzak durun. Suyu sıcak besinlerden uzak durun. Sizi tok tutan şey proteindir. Proteini de eğer hemen yatacaksanız daha sıvısa, daha böyle yumuşak. Eğer hemen yatmayacaksanız da daha normal yumurtadır, odur budur gayet beslenebilirsiniz. Onun dışında da söyleyecek başka bir şeyim kalmadı herhalde. Bu kadar. Bakıyorum. Dım dım dım. Beynime kan gitmiyor şu an. <laughs> Beynim çalışmıyor. Söyledim onu söyledim. Yani böyle yazılı metin hazırlamadığım için, direkt konuştuğum için bir şeyler söylemiş olmayı unutabilirim. Dediğim gibi onları siz yorumda hepsini sorarsanız o zaman cevaplarım. Onun dışında da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bu kadar. Bir de böyle beslenmeyi deneyin bakalım, zorlanacak mısınız? Ama şöyle bir şey de var. İlk 3 gün 4 günü zaten baz almayın. Çünkü vücut gün içinde kendisine yemek verilmesine alışmış ve doğal olarak yemek bekliyor sizden. Siz ona bir gün yemek vermediğinizde sizi rahatsız edecektir. İkinci gün de hani yemek yok mu olacaktır yani. O yüzden buna hazır değildir. Vücut kendini bir 3 gün 4 gün sonra hazırlamış olur. Der ki bana artık yemek gelmiyor. Gerçekten bu böyle. Ona göre kendini planlar, programa sokar. Yeni bir program başlatır içinizde. Ona göre depolamayı başlatır vesaire vesaire. O yüzden vücudunuzun artık ona gün içinde yemek gelmeyeceğine alışmasına biraz zaman tanıyın. Ondan sonra bir 3-4 gün sonra artık yavaş yavaş zorlanmadığınızı siz de fark edeceksiniz. Hele de böyle beslenirseniz. Evet, bütün söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizde bolluk bereket olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.